Evet değerli kardeşlerim, şimdi çıtayı çakacağım. Ondan önce makineyi göstermek istiyorum. Bakın Bosch çivi çakma makinesi, iki buçukluk çivi var içerisinde. Ee, yani ortalama bu daireyi, böyle daireyi on beş taneyi bir bataryayla çıkarıyor. İçinde tüp falan yok. Sadece şarjla çalışıyor. Yani elektrikle her şeyi, tüpü falan yok. Kendisi basıyor. Bir tane örnek göstereyim size. Makine bu şekilde. Yalnız makina ağır ama bundan ucuzları varmış. Daha kullanışlı, hafif ve burada ustalar vardı. Asma tavan yapıyorlar. Onlar dedi ki abi biz iki buçuk üç senedir kullanıyoruz, bir sıkıntı yaşamadık diye. Yani bunu önermiyorum. Çünkü ağır. Tamam ömürlük, çok güzel, şarjlı, e, uzun ömür gider ama ağır arkadaşlar.